Gözlerin İstanbul oluyor birden. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarımı. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağız. Bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Şarkılarla geleceksin. Duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince. Kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek pencerelere. Bir elim seni silecek. Kalbim Edem kuşağı günde bin kere. Senin için yeni baştan can kesilecek. Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şehirden. Martılar konuyor omuzlarına. Gözlerin, gözlerin İstanbul, gözlerin oluyor, İstanbul birden. oluyor birden.